Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyorum. Arkadaşlar uzun zamandan beri Minecraft videosu çekmiyorum. O yüzden de bugün karar verdim, Minecraft videosu çekeceğim. Çekeceğim. Arkadaşlar ee, bu bölüme ee, çok güzel bir like sayısı gelirse yanıma birilerini de almayı düşünüyorum. Arkadaşlar bu dönemlerde korona diye bir yaygın virüs var. O yüzden de herkes evlerinde arkadaşlar, çok sıkıcı oluyor böyle evlerde boş boş oturmak. O yüzden çok sıkıcı. Arkadaşlar şöyle başlayalım ilkten. Arkadaşlar ilk bölümden bir ev, yatak falan yapmamız lazım. Mecbur. Şimdi nasıl bir yerde doğum yer olmuş. İlk şöyle tavuk mavuk ne görürsek öldürelim. Çünkü arkadaşlar yemek lazım olabilir. Şimdi ilkten bir ağaçları kıralım. Arkadaşlar daha başka bölümler gelecek. Kanalımın ismini değiştirdim. Fotoğrafını falan değiştirmeye çalıştırdım ama e, beceremedim arkadaşlar onu. O yüzden yani. Arkadaşlar bir de bu modsuz. Modsuz Survivor. Modlu değil. Arkadaşlar telefondan oynadığım için modları tam bilemiyorum. Yani bilmiyorum. O yüzden o yüzden dolayı modlu video bilgisayar alana yani alınana kadar yani gelmeyebilir ya da gelebilir. Yani öğrenirsem gelecek. yüzde yüz gelecek. Arkadaşlar ekran görüntüsünü açabilirim yani. O belli değil daha. Videoyu alıyor mu diye bak. Arkadaşlar sağ e, yemeklerin olduğu tarafta video işareti var. Yani oradan da kontrol edebilirsiniz. E, doğru zaman sayıcı var mı diye. Yani ben tam anlayamadım. Arkadaşlar yeni bir uygulama yükledim. Eskiden görüntüsüz yapıyordum. Arkadaşlar yani zoom'u aç zoom'u açabilirim. Zoom'u açmam için arkadaşlar like atın. Arkadaşlar e, benim kuzenimin bir YouTube kanalı var. Pro Arda diye. Arkadaşlar onu da abone olursanız çok sevinirim. Yani o, o da yeni açtı. Yani bir ay falan oldu açalı. Korona çıkmadan açtı.
Yani şu fidanlar da kalsın, ev yapacağımız yer. Arkadaşlar ben dağlara ev yapmayı daha çok seviyorum. Neden? Çünkü böyle dağlarda böyle daha güvenli hissediyorum kendimi. Yani sanki o canavarlar oraya çıkamayacakmış gibi. Saçma bir şey. O burayı. Şuradan acaba fidan düşürebilir miyiz? Fidan düşerse ben bunu dön... Aha düştü. Düştü düştü. Düşmüştü değil mi zaten bunun fidanından? Hayır düşmüş. Azıcık daha düşmüş. Ee, bu dağ. Bu dağa yok. Aha koy koy. Aha şurası güzel bak. Arkadaşlar şuraya yapabiliriz bakın evimizi. Ama yatak yok. <laughs> Tarla falan yapacağız. Şurası evimiz olacak arkadaşlar. Taşlı yer. Arkadaşlar ilkten şöyle temelini atmaya başlayalım. İlkten şöyle odunlarımızı yapalım. Yani yontalım odunlarımızı. Arkadaşlar e, Roblox'la ilgili videoda videolar da gelecek bayağı şekilde. Yani onlara onlara çok isteneceğim. Arkadaşlar e, nereye yapalım bu evi? Şuraya crafting koy. Şöyle şuradan bir tane kürek yap. Heh. Ee, ay. Şuradan azıcık toprak kazalım. Şöyle şurayı düz, düzeltelim. Bak şöyle. Toprak şöyle elimde kalsın. Şöyle şöyle düzleyelim. Şöyle şöyle düz olsun. Düz ova gibi arkadaşlar. Neden? Çünkü buralara tarla falan ne varsa yapacağız artık buralara. O yüzden buraların böyle düz olması lazım. Acaba kaç dakika oldu? beş dakika yani. Şunu kapat. Ay. Şuradan beş lira çekelim. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş. Arkadaşlar e, videolarımda yani e, şöyle bir şey düşündüm arkadaşlar. Boş zamanlarımda yani arkadaşlar e, her gün yani perşembe günü e, iki video çekebilirim yani, ya da cumartesi. Ha arkadaşlar cumartesi günleri Roblox gelecek. Pazartesi, çarşamba ise arkadaşlar Minecraft gelecek. Arkadaşlar Kafa Topu iki de indirdim yani. Kafa Topu iki de gelebilir. Onu daha belirlemedim. Cumartesi, pazar Roblox kesin gelecek arkadaşlar. Çarşamba günü de Minecraft.
Şöyle şöyle. Heh, düzledik. Şu an düzledik burayı. Arkadaşlar hızlı bir şekilde demir bulmam lazım benim. Bir tane şey kaldı. Şuradan da şöyle bir tane toprak kıralım. Toprak. Toprak. Altı çöktü deme bana. Altı çöktü deme. Tamam. Taş yaparız burayı. Tamam. Şimdi buraya şöyle evin zeminini atalım. Arkadaşlar ilkten küçük bir ev yapacağım. Neden? Çünkü malzeme bolluğu yok. Arkadaşlar benim bir bölümüm var. Ağaç tarlası yaptım yani evin önüne. Burası da tam ona ideal olduğu için burayı da yapı, yapabilirim. Yani o yüzden bunun ikinci bölümü çarşamba günü gelecek arkadaşlar. O yüzden bana benim kanalıma ab kanalıma abone olup like atıp bildirim işaretini tümüne tıklayıp tümüne tıklayınca arkadaşlar benim bütün attığım videolardan haberdar olup ilk like atı atabileceksiniz arkadaşlar. Unutuyorum. Şöyle iki kat. Arkadaşlar şehir yapımı videosu gelecek demiş miydim? Yani şehir yap kendimize şehir yapacağız yani. Şehir yapacağım. Arkadaşlar çok uğraşırsam e, şehrin baş köşesine Roblox Krallığı yazdıracağım arkadaşlar. Kanalımın yeni ismini de söylemiş olayım. Roblox Krallığı arkadaşlar. Abone olun. Abone olmayan arkadaşlara da söyleyelim ki abone olsun. Ha, bende blok vardı değil mi? kırk tane. Odun kalsın, sandık gitsin, meşale gitsin arkadaşlar. sekiz dakika. Kıralım azıcık daha odun, azıcık daha kıralım. Arkadaşlar ben videoyu iki dakikalığına durduruyorum. Bayağı odun kazıp kırıp geleceğim. Arkadaşlar devam ediyoruz. otuz iki tane odun kırdım. Buraya geçip ben hemen kılıç yapmam lazım. Abi creeper var. Acayip sıkıntı. Aa, kaç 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 kaç. Abi bulamam ki ben burayı yine. Görün. Yavaş yavaş gitsem acaba görürler mi? Görmedin değil mi lan?
Abi Creeper gördü, Creeper gördü, Creeper. Gel Creeper göğüslerimde patla. Abi abi abi. Abi evin ilk deliğini açtım ha. Tamam lan gelin lan. Ben kapışmayı seven adamımdır. Ya öyle bir ok çıktı sizin ağzınızı yüzünüzü kırayım ben. Abi ok çıktı ya. Var set var, set var, set var. Setten artık çıksın, set çıksın, set çıksın. Abi örümcek sen de kaşınma ya. Abi şey gitti, şey bitti, şey bitti, canı bitti, canı bitti. Aa, öldüm. Abi ya, aga be. Abi biz o dağı yine nerede bulacağız? Ee, neredeydi bizim dağ? Ne şurası, evet. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Bir daha şurada. Abi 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 ya ne geliyorsunuz ya? Gidin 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 gidin. Yine öldüm. Şurada bir craft, crafting çak. Crafting diyordum, crafting. Burada sonra bir tane taş kılıç çak. Heh. Gelin lan şimdi. Abi daha şurada işte ya. Üf. O dağa gidene kadar ben. Koş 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 koş. Bir de çıkması var daha. Arkadaşlar dağın böyle bir sıkıntısı var. Yukarı çıkarken sıkıntı yiyorsunuz. Sıkıntıya kalıyorsunuz. Aa, yol buldum kendime. Evet, şurada benim ev. Koş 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 koş. Tamam lan şurayı bir temizleyeyim sonra. Gelin lan. Evet hadi gel hadi gel hadi gel hadi gel. Seni öldürmek için zevk alıyorum. Aha. Aha gözlük çıktı. Gözlük çıktı. Gözlük çıktı. Nerede böyle şuraya yerleş. Gözlüğü yapıştır. Arkadaşlar şu an çok zorlanıyorum. Çok zor. Yatak da yok. Arkadaşlar ama güzel bir ev yapacağıma inanıyorum. Arkadaşlar şu an evin zeminini yapmış buluyorum. Arkadaşlar tatil olduğu için okuldan mesajlar geliyor. Yani onları takmayın. Abi ya. Arkadaşlar şu an sesler sesleri çıkıyor mu bilmiyorum. Mesaj sesleri. Hani çıkıyorsa özür dilerim. Dilerim. Konuşamadım. Dilim dönmedi. Creeper falan yok deme ya. Öf. İki tane yünüm var. Üçüncü yünü bulamadım. Hı, azıcık dolaşalım. Buraya spawn point çekeyim.
Arkadaşlar spawn point nasıl çekiliyordu unuttum. Böyle mi? Abi yine değil. Komut o ama şeyini unuttum. İsmini. Şunlardan bir tane civciv çıksa ben onları türetirim de. Yumurtam nerede lan? Ha, iki tane yumurta. İkisinden de birer civciv. Annelerini arayacaklar. Anneler yok. Evet, sabah olmasını bekliyorum şu an. Baltam da yok. Belki bence yok. Önce kaşınma, kaşınma, kaşınma. Artık zırhım. Aa, yay yapsam ya ben. Yani yay yapalım. Arkadaşlar ya da balık yap, ay, olta yapalım. Balıktan yi balık yiyelim artık. Şuradan azıcık taş kıralım. Taş kazma yapalım. Sonra gidelim demir bulalım. Demirden elmas bulalım. Elmastan elmas kılıç yapalım. Sonra ende gidelim. End. Arkadaşlar bunun bir final bölümü olacak mı? Onu da bilmiyorum. Yani gittiği yere kadar götüreceğim. Like sayısı azaldığında final bölümü sayın yani. Yani çekmeyebilirim o zaman. Şu an kaç dakika oldu bilmiyorum. Olsun bir yirmi on dakika. on dakika, yirmi dakika. yirmi altı tane taş yeter herhalde. Set met yapacağız. Ay taştan set. Arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Eski Minecraft oynayanlar bilir. Eskiden taş set de vardı. Olta yaptım ben bir tane. Olta, olta, olta. Olta, oltayı niye tıklayamıyorum? Kolum yok. Ee, demirle şey istiyor. Ee, çapa değil. Heh, balta. Balta yaptık. Taş baltam nerede benim? Ee, taş baltam da burada. Envanterim şu an çok acayip karıştı biliyorum. Şuradan sandığı al, şu sandığı boşalt, şu gereksiz şuraya sandığı koy. Şunu at bunu. Ya da meşale kalsın şurada, etrafını aydınlatalım.
Sonra bunu at, bunu da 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 at. Bunu at, yemeği at, bunu at, bunu at, bunu at, bunu da at. Bunu da at, bunu da at, burayı at, meşale kalacak, bunu at. Şey at, olta kalsın. Kemiği at, şey kalacak. Üç meşaleyle acaba ne yapabilirim? Aa, zaten bir tanesi buraya aydınlattı. Ve şuraya, tamam, güzel oldu. Yani aydınlatmış olduk yani burayı şöyle balık tutabiliriz yani. Ee, olta yaptık, balık tutacağız, nehir yok. Evet, nehir yok, nehir yok. Dağda nehiri nereden bulacağız bu? Evet, dağda nehiri nereden bulacağız? Evet. Aklımda de oha, buldum lan. Evet, balık var mı ki burada? Aslında her yerde balık var. Git bir tane e, tarlanın suyunu at, balık var orada da. Orada bile balık var. Şöyle bakalım, on altı dakika olmuş. Hadi. Balık hadi. Gel babana. Geldi babasına. Sabah oluyor. Çok az kaldı arkadaşlar sabah olmasına, hadi. Oy sabah. Ay balık. Ay, dur. Aa, dur bir de şuradan fırın yapalım. Arkadaşlar bir de e, Ramazan ayındayız. Oruç tutanlar e, oruç tutanlar ya söyleyemiyorum. Heh, yorumlara like atsın sandım, nerede benim? Ay, yorumlara yazsın işte, yorumlara like atsınlar. Arkadaşlar benim beynim gitti. Heh, şurada iki fırından bir tane yap. Bir tane fırını şuraya yap. Fırının içine şöyle azıcık odun yap. otuz dört odun gel buraya koy. Huni yapın. Ya huni de demirden yapılıyordu değil mi ya? Arkadaşlar işte her şey demir lazım. Balık, havuç pişmiyor. Bunu pişir, bunu da pişir. Yumurta pişmiş. Yumurta pişse ne güzel olur. Pişti mi? Ha, al. Şöyle azıcık yemek pişirelim. Sizler de pişeceksiniz. Balıklar pişti mi? Teki pişti. Ve onlar pişerken ben de evin ilk duvarını koyayım. İşte. Aa, burada da varmış lan. Aa, orada da var. Orada daha basit. Yanımızda da kömürler var. Kömürleri kırarız birazdan da. Arkadaşlar e, birazdan videoyu bitireceğim. Bunun ikinci bölümü gelecek per çarşamba günü. Yani onun için depo yapabilirim. Yani çekemeyebileceğim, çekem çekememe sıkıntısı olabileceği için depo yapabilirim. O yüzden, aa, karşıda mağara varmış. Depo yapabilirim. O yüzden yani e, depo olursa söylerim videoda.
Bu depo videodur diye. Depo videoyu çarşamba günü atabilirim. Öyle bir şey var. Ve de bu odunlar yetmeyecek. yüzde yüz yetmeyecek. Şuradaki şey pişirme. Aa, boyum ermiyor. Küçüğüm. Ee, tak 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 tak. Bu olmuş var kenarda da. Arkadaşlar şu an evi çok güzel yapmıyorum. Gittikçe ama geliştireceğiz bu evi de. Pazartesi, çarşamba günleri videom gelecektir. Hani kanalıma abone olursanız görürsünüz yani videolarımı. Cumartesi, pazar Roblox. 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 İsmimize yaş yar Üf, konuşmayı unuttum. Heh, yakışan işte. Kaç dakika oluyor? on dokuz. yirmiye tamamlayan. Arkadaşlar e, birazdan hemen videoyu bitireceğim. Yani şu ağacı kırayım, çatıyı tamamlayayım, kapıyı yapayım, video bitecek arkadaşlar. O yüzden izleyeceğiniz videoyu seçmeye başlayın. Arkadaşlar yine söylüyorum, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Nefesim kesildi. Arkadaşlar oruç, ben şu an oruç tutuyorum. Acayip acıktım. İftara su, şu an saat on beş kırk altı. Yani üç kırk altı saat şu an. Daha bayağı var. Ben çok acıktım. Öyle bir acıkmadım şu an. Ah, onu yine bitti. Yeter sanmıştım. Hadi de. Bu balığı yiyeceğim. Yedim. Arkadaşlar gerçekten e, şu koronavirüs bitsin. Yanıma birisini alacağım. Onunla beraber oynayacağız. Mesela kuzenim gelebilir. Yani arkadaşım gelebilir. Yani bir sürü gelecek insan var. Ama kesin kuzenimi alırım. Yani Mustafa Yusuf diye bir kuzenimi alabilirim. Yani rastgele bir kuzen alabilirim. Yani o yüzden bir bölümde sürpriz arkadaş geldi diye bir başlık koyabilirim. Ee, o yüzden dikkatli olun. Kapı girişi şurası olsun. Şuradan şöyle girelim. Ay. Ay. Şuraya kır. Hep unutuyorum. Arkadaşlar o kadar hoş olmasa bile yani güzel oldu.
Şekil oldu ev. Şekil. <laughs> Bu nasıl şekillik? Crafting'im nerede ya benim? Ha, buradaymış. Evet, şu evin içini düzenleyelim. Kapımızı yapalım. Videoyu bitireceğiz. Tavanı acayip küçük olmuş lan. Yatağımın tavanını yüksek tutmam lazım. Arkadaşlar yoksa eğer uyuduğumda kafam tavan, tavanda kalkarım. Evet, buradan şey de yaptık. Kapıyı da yaptık. Evet, mis gibi evimiz oldu. Evet, güzel şu an. Dur, içeri meşale koyalım mı? Zombi mombi doğmasın, doğmasın. Ben niye konuşamıyorum bugün? Şuraya meşale, buraya meşale, şuraya meşale. Arkadaşlar bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.